Selamun Aleyküm Opel Astra Türkiye Mahallesi ve kıymetli izleyenlerimiz, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videoda Allah nasip ederse orta konsol, yani ana konsol ya da göğüslük nasıl sökülür, sökülmesindeki gereken detaylar nedir ya da acaba sökebilir miyiz, sökemez miyiz? O soruları elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. Bu videomuz özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum ki bilgilendirme videosu olup geriye kalan videolarda e, sökme takmalar olacaktır. Geriye kalan videolarda göstermeler olacaktır. Ama bu video sadece bilgilendirme amaçlı olup hepinizi çok dikkatli bir şeye davet etmektedir. O da nedir? Ne yapacağımıza karar vermek. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki göğüslüğümüzü evde kendi imkanlarımızla sökebiliriz. Fakat daha önceden bu iş içerisinde çalıştıysanız, diyelim ki sanayide motor ustasının yanında ya da elektrikçinin yanında ya da döşemecinin yanında çalıştıysanız o zaman sökebilirsiniz. İlk defa sökmek isteyenler ya da ilk defa eline tornavida alıp da acaba ben de sökebilir miyim diyen arkadaşlarımıza lütfen kusura bakmasınlar, yanlış da anlamasınlar. Hani kimseyi küçümsemek de istemiyorum ama bunu evde yapamaz. Açık ve net. Bunu evde yapamaz. He, yapamaz mı? Yapmaya çalışabilir ama yapmaya çalışırken birçok parçayı kıracaktır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. O sebepten dolayı ben elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım, göstermeye çalıştım. Fakat evde onu yapabileceğimiz ortam yok. Eğer ki daha önceden yaptıysak yapabiliriz. Başka birinin video ile göstermesiyle ne yazık ki bunu yapamayız. Bundan kesinlikle ben emin oldum. Tecrübeyle şahit oldum. Dedim ki bunu anlatalım, çekelim. Fakat çekmeye başladığımızda sadece sökmesi üç saat sürüyor. Takması da bir üç saat sürüyor. Aşağı yukarı altı saatlik bir video ortaya çıktı. Ee, geriye kalan yerlerde konuştuğum, görüştüğüm, anlatmaya çalıştığım yerler de oluyor. Toplamında sekiz saat video ortaya çıkıyor. Kimse, yani açık ve net söylemek gerekir ki, ki herkes elini vicdanına koysun. sekiz saatlik videoyu izlemez. Yani kimseye ben sekiz saatlik videoyu izletemem. Haliyle böyle bir e, gereksiz video çekmenin de bir manası olmadığının kanaatine vardım. O sebepten dolayı sökme videosunu göstermeyeceğim. Yani sökme videosu olmayacak. Ama aklınıza takılan birçok sorular var. Aklınıza takılan birçok sebepler var. Bu ses nereden geliyor? Acaba bu nasıl sökülebilir? Veya, veyahut yani oraya gelmeden, yani ana konsolu sökmeden önce sökülmesi gereken bazı parçalar var. Onları nasıl sökebiliriz şeklindeki sorularınızı cevaplayacağım. Aynı zamanda e, göğüslükten gelen ses ya da göğüslük arızaları ya da kalorifer sistemi ile ilgili bilmeniz gerekenleri elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Buna özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Rica ediyorum. Hani şunu demeyin. Ya Mustafa hani göğüs sökmeyi gösterecektin de.
E, videosunu neden çekmedin? Ya da çekemedim mi? Ya da e, tecrübem mi yetmedi? Ya da kendin yaptım deyip de başka birine mi yaptırdım diye düşünebilirsiniz. Ama o iş öyle değil. Yani evde o iş olmaz. Yani önceden yaptıysanız olur, önceden yapmadıysanız olamaz. Çünkü şöyle bir olay var. Dünyanın en iyi kamerası, en küçük kamerası dahi olsa benim kamerayla gösteremeyeceğim yerler var. Yani onu telefonla, kamerayla göremezsiniz. Usta çırak ilişkisi içerisinde bu olayı öğrenebilirsiniz. Öğrenirsiniz. Diğer türlü ne yazık ki zor. Şunu da diyebilirsiniz. Ya Mustafa ben ustanın yanına gitmedim ama öğrendim ya da yaptım ya da söktüm. Bu sizin el becerinizle alakalı bir durumdur. Ya da e, soyunuzda, genlerinizde gelen bir özellik vardır, bir ustalık vardır. O orada haşrolmuştur. Yani o orada devreye girmiştir. Bu budur. Açık ve net. Bu sebepten dolayı lütfen anlayışınızı rica ediyorum. Bu çok önemli bir meseledir. Diğer bir meselemiz de şudur. Göğüsü evde sökeriz ya da başka bir yerde de sökeriz. O sorun değil. Göğüsü söktüğümüz esnada ekspertize gittiğiniz zaman bu göğüs o çıkmış diye işaret konur. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Hani bunu özellikle kısa bir video olarak sizlere göstereceğim. Fakat hani bu video içerisinde, konu içerisinde açıldığı için anlatıp videoyu bitireceğim. Eğer göğsünüz söküldüyse, tamam mı? Göğsünüz söküldüyse eksperte denir ki bu göğüs söküldü. Göğüs sökülmesinin e, nasıl anlatayım? üç tane sebebi vardır. Birincisi, araba cid, önden çok ciddi, önemli bir kaza yapmıştır. Göğüs kırılmıştır. Ya da e, göğsün arka tarafında olan kablolar, hortumlar, onlar kırılmıştır. O, onlar değişeceği sebebinden dolayı göğüs sökülür. Anlaşıldı değil mi? Göğüs sökülür. Bu sebepten dolayı göğüs söküldü, işlem yapıldı denilir. Ekspertizde bu yazar. Tereddüt etmeyin. İkincisi, araba hafif kaza yapmıştır ya da hmm, kaza yapmasa bile ani bir fren yapmıştır. Bir çukura girmiştir. Airbag sensörleri devreye girip airbag'i patlatmıştır. Haliyle airbag tamir yapılır, değişir. Bu sebeple de gene ne yazar biliyor musunuz? Göğüslük söküldü. Yani göğsünüzün söküldü ortaya çıkar. Üçüncü de benim gibi psikopat bir araba sahibi vardır. O anca sökerse söker. Diğer türlü göğüslük kolay kolay sökülmez. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Bir parantez açmak gerekiyor ki onu özellikle sadece tek bir videoda cevaplayacağım. Hani tek bir video video dedim ama bunu da söylemek gerekir ki hani insanlar arattığı zaman direkt soru cevabı bulsun. Kalorifer peteği, bakınız kalorifer peteği göğüs sökülmeden sökülür, değişebilir. Ama klima peteği göğüs sökülmeden değişmez. Eğer kalorifer peteğinizden, yani radyatör şeyinden su kaçırıyorsa, arabanın etrafı paspas oluyor, paspasların oralar su oluyorsa, antifriz oluyorsa o göğüs sökülmeden kalorifer değişir. Fakat klima peteği var. O daha arkada, yukarılarda kalıyor. O ise göğüs sökülmeden kesinlikle sökülmez. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Allah nasip ederse diğer sorularınızı da elimden geldiği kadar cevaplamaya Dikkat edeceğim. Ara bazı videolar, bazı sorular, onları cevaplayamayacağım. Bunu da cümleten söylemiş olayım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Opel Astra Türkiye Mahallesi olarak videomuzu izlediğiniz için sonsuz teşekkürlerimi sunarız. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakınız inşallah. Selametle.